Gaziantep Ampute Futbol Takımı Nizip'te tarih yazdı. Engelli sporda Adana Ampute Futbol Takımı'nı bir sıfır yenen Gaziantep Bedensel Engelliler Spor Kulübü Nizip'te tarih yazdı. Nizip Belediyesi'ne ait çim halı sahada yapılan karşılaşmada Adana Ampute Futbol Takımı'nı bir sıfır mağlup eden Gaziantep Ampute Futbol Takımı ilk puanını aldı. Tarihinde ilk defa engelliler sporuna ev sahipliği yapan Nizip'te yapılan karşılaşma sonrası halı saha zafer çığlıkları ile inledi. Maç sonrası şehir turu yapan Gaziantep Ampute Futbol Takımı'na Nizip ilçe halkı da sevgi gösterisinde bulundu. Gaziantep Bedensel Engelliler Spor Kulübü As Başkanı Ahmet Aksoy yapılan karşılaşmanın son derece önemli olduğunu ve elde edilen sonucu da gayet sevindirici bulduklarını kaydetti.
Adam gör, adam gör, adam gör.
Ercan git Ercan.
Yerinizi alın.
Ercan git.
Çok güzel. Osman yetiş Osman. Evet. Hadi Seyit sen de top. Güzel. Tamam güzel.
Gel gel gel.
Hadi Osman. Yok ya. Dokuz. Ah hadi at, at çalımını hele orada olmaz ya. Hadi baş. Ah Allah. Girsin oğlum. Girsin. Bravo. Çok güzel. Hoş. Aferin. Hadi beri gel.
Arka.
Yapma hadi.
Yusuf hocam değil.
Ya bir tanesiniz bir tane.